Çalışma hayatında yirmi yılı doldurma şartı aranacak. Erkeklerde ise bu süre yirmi beş yıl. Bu koşulları sağlayanlar hemen emekli olacak.
Bu getirilecek düzenleme tamamen sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesindeki sigorta girişleri kapsıyor. Dolayısıyla bundan sonraki girişler açısından bir düzenleme söz konusu değil.
İşe girişi olan ama primi yatırılmayanlar için zaman aşımı süresi olmayacak ve dava açma hakkı bulunacak. Çırak ve stajyer olmadığı halde sigorta başlangıcı bu şekilde gösterilenler de dava açarak itiraz edebilecek.
Sigorta primi yatmamış kişiler elbette, e, sigorta başlangıç tarihleri sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi gözükmeyeceği için mağdur olacaklardır. E, burada da bir hak düşürücü süre var. beş yıl, beş yıl içerisinde bu davaların açılması gerekir.
Askerlik borçlanması da E Y T için altın değerinde. Buna göre bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi vatani görevini yapanlar askerlik borçlanmasıyla sigorta girişini öne çekebilecek ve emekli olabilecek.
Eğer askerliğinizi sigorta başlangıcından önce yapmış iseniz askerlik borçlanmasını yapmanızı tavsiye ederim. Böylelikle bu sekiz Eylül doksan dokuz öncesi girişiniz gözükecek ve siz de E Y T'den yararlanabileceksiniz.
E Y T yasalaştığı zaman işverenlerin de dikkat etmesi gereken bazı unsurlar var.
E Y T düzenlemesinin hayata geçmesiyle birlikte kıdem tazminatının ödenmesi gerekir. Hatta kullanılmamış yıllık ücretli izinlerin de o tarih itibariyle ödenmesi gerekir. Dolayısıyla işletmeler buna hazırlıklı olmak durumunda kıdem tazminatı yüküyle karşılaşabilirler.